Merhaba sevgili izleyenler. Bugün sizlere ülkemizin cennet köşelerinden biri olan Antalya Kemer'den sesleniyoruz. Yıldızlar Çocuk Evi'nin konuğuyuz. Yanımızda eğitim kurumumuzun kurucularından biri olan Sevgi Hanım var. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, sizi tanımak istiyoruz. Kaç yıldır eğitim sektöründesiniz ve burası kaç yıldır var?
Evet, ben eğitim sektöründe Ankara'da başladım okul bittikten sonra. Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi mezunuyum, çocuk gelişimi branşından. E, dokuz yıl Ankara'da hizmet verdim, Çankaya'da. Daha sonra e, İstanbul'a yerleştik. İstanbul'da Bebek'te başladım. yirmi iki yılda Bebek'te hizmet verdim. E, daha sonra yine bir eşimin işi dolayısıyla turizm sektöründe olduğu için Antalya'ya geldik ve Antalya'da Kemer'de iki bin yılında tekrar yuva açtım. E, iki bin yılından bugüne kadar e, okul öncesi eğitim kurumunda hizmet vermekteyim.
Evet, e, çok uzun bir serüven aslında.
Evet.
Sizin gibi eğitimcileri tanımak da bizim için çok e, gurur verici, mutluluk verici.
Evet.
Burada çocuklar için çok güzel alanlar yapmışsınız. İşte Survivor bahçeniz var, e, birçok oyuncak var. Çok iyi eğitimcilerle yolunuza devam ediyorsunuz.
Evet.
Burada öğrencilere hangi eğitimler veriliyor?
Buradaki e, öncelikle çocuklarımızın e, gelişimleri çok önemli. Gelişim basamaklarını tamamlamak çok önemli. E, gelişim basamaklarında sosyal gelişim, dil gelişimi, e, duygusal gelişim gibi birçok gelişimine etki edecek e, araç ve gereçlerle hizmet veriyoruz.
Kaç yaşında başlayabiliyorlar okul öncesi eğitime? İki yaş galiba, değil mi?
yirmi beş aylıktan itibaren kurumumuz çocuk e, alıyor. E, altı yaşında da mezun ediyoruz.
Evet, son yıllarda artık e, biraz daha veliler de çok bilinçlendi diye düşünüyorum eğitim kurumlarında çocuklarının gelişimi için. Çünkü en hızlı öğrenme yaşları diyebiliyoruz.
Tabii çok önemli. Aslında e, velilerin okul öncesi eğitimini çok önemsemeleri lazım. Bizim ülkemizde e, çok fazla önemsediğini, önemsendiğini görmüyorum. E, anne babaların kendilerini geliştirmek için e, okumaları, birçok e, okuldaki öğretmenlerden faydalanmaları gerekir. Çok önemsenmiyor gibi geliyor bana. Son zamanlarda zaten e, gördüğüm kadarıyla, tespit ettiğim kadarıyla bu telefonla ilgili e, çok fazla çocukların eline verilen telefonlar çocuklardaki e, gelişimlerini, çocuğun gelişimlerini çok etkiliyor. Anne babayla iletişimlerinde de kopukluk oluyor. E, anne baba telefonla uğraştığı için çocukla iletişiminde e, zorlanıyorlar.
E, biraz daha eğitime önem verilmesi gerektiğini düşünüyorum anne babaların bu konuda kendilerini eğitmelerini düşünüyorum.
Evet, bizler de bu- buradan izleyicilerimize özellikle söyleyelim. Çocukların eline çok fazla telefon ve tablet vermiyoruz.
Evet, evet, çok karşıyız buna.
Sevgi Hocam bizi uyarıyor. Tabii ki bir bilir kişi olarak bunu söylemeniz de çok önemli.
Evet, çok önemli. Çok önemli çünkü telefon gerçekten son zamanlarda gördüğüm kadarıyla, ben yılların eğitimcisiyim. Ee, geçmişteki çocuklarımıza baktığımda ve şimdiki çocuklara baktığımda dikkat eksikliği çok fazla. Ben bunu telefona bağlıyorum.
Evet, burası büyük bir kurum. Burada öğrenciler için her şey düşünülmüş.
Evet, evet.
Biraz da bunlardan bahsetmenizi rica edeceğim.
Şimdi oyun çocuklar için büyük bir gereksinim. Oyun onlar için bambaşka bir şey. Onun için biz çocuklara oyun alanını çok farklı bir şekilde gördüğünüz gibi Survivor Parkı yaptık. Hem gelişimlerini etki etmek amaçlı, motor gelişimlerini etki, etki etmek, hem zevk almaları açısından oyuna çok daha oyuna daha çok ağırlık veriyoruz. Artı içeride eğitimde de tabii akademik çalışmalara da çok önem veriyoruz.
Buradan özellikle velilere ve öğrencilere vermek istediğiniz bir mesajınız var mı? Şu ana kadar sizi tercih eden velilere ve öğrencilere.
Evet.
Artık öğrenciler de e, küçük diye düşünüyoruz ama onlar da ben bu okula gitmek istiyorum diye diretebiliyorlar.
Evet. Evet. Şimdi şöyle bir şey, e, iletişim çok önemli diyorum çocukla. Anne babaların çocuklarla çok iyi bir iletişim kurmaları gerekiyor. Çok şikayetler alıyoruz. Beni dinlemiyor, bizi dinlemiyorlar e, gibi. E, aslında e, konuşma, iletişimdeki ben dilini kullanmalarını tavsiye ediyorum. Sen bunu yapacaksın değil, ben istemiyorum, ben üzülüyorum gibi bu tarzda konuşmalarını yaparlarsa daha faydalı olacaklar. İletişimi daha rahat kuracaklar. Zaten iletişimi kurdukları zaman da çocukların e, daha iyi eğitim alacaklarını inanıyorum anne babalardan. Çünkü e, kendilerini dinlettirebilecekler, istediklerini yaptırabilecekler.
Evet, aslında çocukla iletişim ne kadar güçlü olursa, ne kadar iyi eğitim alırsa bütün toplumumuzun yapısı, bütün başarılar çok çok daha farklı boyutlara gelecek.
Tabii o kadar. Tabii. Tabii, tabii çok önemli. Çok önemli. Ayrıca ayrıca değerler eğitimine önem vermeleri gerekiyor anne babaların. Şu anda e, saygı dediğimiz, sevgi dediğimiz, hoşgörü dediğimiz, empati dediğimiz değerler eğitimi vardır. Anne babaların bunlara da önem vermeleri gerekiyor çocukların eğitimlerinde.
Evet. Gerçekten çok önemli tavsiyelerde bulundunuz. Bunlar çok kıymetli bilgiler. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Sizce başarının sırrı nedir?
Başarının sırrı önce mesleğini sevecek. İ- e, sevdiği bir mesleği seçecek. Sorumluluğunu çok iyi bilecek. E, iş alanındaki sorumluluğunu. Yani başarının sırrı bu şekilde geliyor arkası. İstediği bir mesleği bulması, se- seçmesi gerekiyor.
Evet, buradan son olarak e, şu ana kadar biraz önce de sormuştum. Siz tercih etmiş olan öğrencilere, velilere bir mesajınız var mı? Kapanışta onları alalım.
Evet, e, dediğim gibi e, iletişim çok önemli diyorum. Her zaman da velilerime bunları söylüyorum. Yani iletiş, çocukla olan iletişiminizde e, ben dilini çok fazla kullanın, yaptıramayacağınız şey yoktur diyorum. E, çok koruyucu anne babalar olmasınlar. Çocuklarına saygı duysunlar, dinlesinler onları. Bunlar önemli.
Evet, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Te- teşekkürler.